Bilmirəm, amma bir bilən tanıyıram, ondan gəlim soruşam. Mənə sual verəndə bilmədiyim şeyə atılıb, ya özümü bilərək kimi göstərim, xeyr. Mən dua eləyə bilərəm sənin üçün. Mən bir Tanrını tərifləyib ilahi oxuya bilərəm səninlə bir yerdə. Amma kəlamı, hansısa kəlamı indi açıqlaya bilərik. Amma elə kəlamlar var ki, burada onun açıqlamasına biz atılıb ortaya deyə bilmərik ki, biz bunu bilirik, cavab verə bilərik. Bunu öyrənək, yəni həlimlik olsun bizdə. Bilmirəm, açıqlaya bilmərəm. Buna iznim, icazəm yoxdur.
Evet.
Bunu deməyi bacarmalıyıq, əziz dostlar.
Ben şimdi Metanet Hanım çok güzel bir örnek vereceğim bir tane, tamam mı?
Aha.
Biliyorsunuz ki bir tane zengin bir adam İsa'ya yaklaştı.
Bəli.
Dedi ki ben de senin arkandan gelmek istiyorum.
Bəli, dedi.
E, İsa da ona dedi ki e, e, dedi bunu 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 yap.
Neynəməliyəm, dedi.
Dedi evet yapmışım. Bir problem yoktu.
Eləyirəm, deyir. Uşaqlıqdan eləyirəm.
E, peki bu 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 dedi onlar da yapmışım.
Hə.
Hiçbir problem yoktu.
Aha.
Peki dedi bunu halledebilir misin? Adam cevap bile vermedi, arkasını döndü gitti. Ya arkadaşlar bu adam seçilmiş değildi. Anladınız mı?
Hə.
Bu adam seçilmiş olmadı. Bu adam imanlıydı bak, çağrılmıştı. Zaten adam imanlı olduğu için oraya geldi.
Çağırılmışdı.
Bu adam çağrılmıştı ama seçilmiş değildi.
Hə.
Niye? Çünkü bu adamın yüreğinde o yok. Bu adam kötü bir adam değil. Yanlış anlaşılma olmasın. Kesinlikle kötü bir adam değil.
Xidmətə adanan, Tanrı xidmətə, bəli, xidmətə adandığı, onu dünyadakı heç bir şey düşündürmür.
Çünkü evet bu adam hizmetçi değil. Hepsi o kadar ya. Bak bu adam mesela bütün malını dağıtmaz. Tamam mı? İsa'nın dediği gibi çünkü hizmetçi olsa onu yapması gerekiyor ya.
Hə. Bəli.
Dağıtmaz, ne yapar ben size söyleyeyim. Mesela işte hizmet edenlere bu adam yemek veriyordur. Bu adam ondalığını veriyor. Bu adam işte efendime söyleyeyim. Hizmet, evet, evet, he, evet, evet, evet.
Atasına, anasına hörmət. Orada deyilənlərin hamı hər birini eləyir.
Söyledi zaten hepsini yapıyorum dedi.
Hə, hamı deyir, eləyirəm mən uşaqlıqdan.
He, ama bu adam hizmetçi değil ya. Bu adam hizmetçi değil. O yüzden de seçilmiş değil. Yani şimdi bazı insanlar bazen kendilerini ortalığa atıyorlar. Tamam mı? İşte diyor ki ben hizmetçiyim, hizmet ediyorum falan. Şimdi arkadaşlar bununla ilgili size basit bir örnek vereceğim. Yani ben genelde halk dilinde konuşmayı seviyorum. Teolojik anlamda konuşursam burada imanlı olmayanlar da bizi seyrediyor. Onlar anlasın istiyorum. Anladınız mı? O yüzden. Şimdi bakın arkadaşlar. Bir iş yerine, e, işe ihtiyacınız var. Ve bakıyorsunuz ki bir yerde bir tabela var. Yani ilan vermişler. Diyor ki burada kalifiye aşçı aranıyor. Siz de kardeşim çok iyi bir aşçısınız, tamam mı? Her yemekten anlıyorsunuz.
Aha.
Soğuk, sıcak bilmem ne hepsini.
Hər şeyi bilirsiniz.
Her şey bir. Ahlakınız da çok güzel.
Aha, gedirsiniz.
Görüntünüz, temizliğiniz de çok iyi. Gidiyorsunuz, kapıdan giriyorsunuz. Diyor selamünaleyküm, aleyküm selam. Diyorsunuz ki efendim burada aşçı aranıyormuş. E diyor evet düzdür. E diyorsunuz ki ben böyle böyleyim. İsterseniz size bir ay çalışabilirim hiç ücretsiz. Bunu da teklif ediyorsunuz.
Hı-hı.
Yani diyorsunuz çünkü niye? Kendinize güveniyorsunuz. Temizsiniz. Bak temizsiniz. Efendim çok iyi aşçısınız ve iyi ahlaklısınız. E adamın da aradığı zaten bunlar değil mi? Yani bir insanlar adı.
Hə.
Bunları bir kendinize güveniyorsunuz, diyorsunuz ki kendinize güveniyorsunuz, diyorsunuz ki bir ay diyorsunuz ücretsiz de çalışırım.
Güvənib gəlirik. Bəli.
Fakat adamın verdiği cevap şu bakın. Böyle yapıyor. Tamam siz telefonunuzu bırakın biz size haber veririz.
İndi sən heç zəng eləmirlər.
Haber vermiyor şimdi adam.
Özü elə özü.
Ya bakın bir ayda bedava çalışacaksınız ya. Şimdi siz bu adama şu kelimeyi söyleme hakkınız var mı? Efendim sen orada işçi aranıyor demişsin zaten. Aşçı aranıyor diyor. Ben de geldim.
Niyə götürmürsən?
Sen de beni mecbursun almaya.
Niyə?
Böyle bir hakkınız var mı ya?
Yox, heç, heç kəs məcbur deyil,
Adam sana ne der biliyor musun? Ben hiç işten anlamayan bir aşçı alacağım. Burada kendim yetiştireceğim. Bir diyeceğim var senin. He? Sana ne?
Özü bilir.
Değil mi? Burası benim değil mi? Benim. Ha.
Sahibi.
İşte bakın arkadaşlar aynı böyle bir şey. Veya başka bir tane daha örnek vereceğim. Bugün e, şeyde e, devletin bazı yerleri var. İşte çocuk yuvaları var. Bir de yaşlılar evleri var. Bu çocuk yuvalarıyla yaşlılar evlerine devletin görevlileri var. Tamam mı? Devletin kendi maaş verip de çalıştırdığı görevliler var. Fakat bir de burada devlet şöyle bir hak tanımış topluma. Diyor ki burada gönüllü evlat olabilirsiniz yaşlılar evlerinde. Gönüllü evlat ve gönüllü torun. Anladınız mı?
Türkiyədə var bu.
Evet var. Evet. Eve çocuk yuvalarında da gönüllü anne, baba, abi olabilirsiniz. Abi, hala, teyze olabilirsiniz. Gönüllü.
Çocuklar evi.
Evet gönüllü. Yani devlet size bu konuda bir maaş ödemiyor. Ama devlet bu gönüllüleri bile seçerken bakıyor, kontrol ediyor ona göre.
Evet.
Bu arkadaşlar ne oluyor? Gönüllü hizmetçi oluyor. Ama devletin kadrolu hizmetçisi değil. Dikkatinizi çekerim.
Heç bir sənəddə sosialda adı sahib.
Gönüllü hizmetçi. He, gönüllü. Yani o insanların yetki selahiyeti ayrı, orada devletin aynı görevi yapan ve maaş ödediği insanların yetki selahiyeti çok ayrı. İkisinin ayrı.
Yəni indi demək istəyirsiniz ki, könüllü xidmətçiyəm.
Evet, siz de gönüllü hizmet edebilirsiniz.
İstəyirəm xidmət edim.
Tanrı'nın buna bir itirazı yok. Ama kesinlikle siz Tanrı'nın seçilmiş hizmetçisi değilsiniz.
Tamam.
Bunu kabul edin. Çünkü niye? Mesela diyelim ki Tanrı'nın seçilmiş hizmetçisi her ne olursa olsun, bakın her ne şartta olursa olsun hizmetten geri durmayan adamdır. Bak her ne